Selamünaleyküm arkadaşlar. Akşam gezmesine çıktım, saat yedi buçuk. Ee, biraz canım sıkıldı Petersburg'da. Dedim bir Venedik'e bir gidip geleyim. Kanmadınız tabii ki. Ama demiştim bir konuşmanın birinde buraya Avrupa'nın mı neyin, nerenin, oranın Venedik'e diyormuşlar. Haksız da sayılmazlar doğrusu. Bu nehir arkadaşlar. Ben neredeyim? Şu e, sağdan Saray Meydanı'na çıkılıyor. Onun bitiminden hemen burası başlıyor. Nereye gidiyorum? Bir önceki videoda demiştim bu Tatar Camii var. Üzülmüştüm, gidemedim. Oraya gidiyorum. Oradan dönüşte de herhalde bilmiyorum. Akşam hava kararırsa. Gerçi dün akşam çıkmıştık. Dedim bir gece manzara, akşam manzarasını çekerim gene. Bir de alışveriş yapmam lazım. Ee, para bozdurdum, euro bozdurdum. Burada da fiyatlar uygun. Ekmek aldım mesela e, yüz doksan sekizde. yüz ruble, otuz lira. Gayet uygun. beş altı eurodan. Biliyorsunuz her Turku'da bakmıştım. Ekmek beş altı euro. Yani e, tabii pahalı yerden gelince sana her yer ucuz. Şunların dönüşü dikkatimi çekti. Sanki tır döndürüyor mübarek. Kaptan en önde. Şu kadarlık yolcuyla. Kaç para hiç bakmadım ya. Olabilir aslında, niye olmasın ki? Evet, olabilir. Bir yolun üstünde olursa bir bakayım kaç para. Trafik yoğunlaştı. Burada şeyi anlayamadım. Trafik herhalde burada tek yön. Bu tarafa doğru giden yok sanki. Burası da öyle. Sadece geliyorlar. Köprüleri alçak. iki sekiz. Şu tepeden şey niye çekmiyorsam. Dönüşlerini. Şöyle en tepeden. Ey fazla döndürdün. Alo, götünü vuracaksın. Pardon. Pardon, özür.
Vuracak sandım ha. Sen nereye? Ha, gidiş varmış o zaman. İki yönlü buralar. Arkadaşlar gemi, denizlerde trafik soldan mı işler? Şöyle bir düşündüm de Boğaz'da nasıl işliyor? Hakikaten. Mesela Topçular Eskihisar. Evet, o soldan. Hava serinledi demek ki. Millete de battaniye dağıtmışlar. Yeter mi? Bunlar bitmez. Bitmez tabii ki. Biter mi? Paralandım ya. Bakarım artık. Şunların bir anlamı vardır elbet. Baklavanın var. Orada da kare var. İlla ki vardır. Süs olsun diye kurulu. Buraya demirlemeyin. Park etmek yasak. E şimdi sahile doğru ineceğim. E, sahil boyunca gidip e, köprüden karşıya geçeceğiz. Şu bir sahile ineyim, açarım orada olmazsa. Hoşça kalın. Kamerayı tam kapadım. Şu köşeden bunu gördüm. Boşta olanlar, olanları toplayıp böyle balkonu tutturuyormuşlar. Daha şuraya geçemeden bu çıktı karşıma. E, öyle oluyor arkadaşlar, yani bilemiyorsun ki nerede ne var. Tam kapatıyorsun, hop bir daha aç. Ama orada bir şey yok, onu biliyorum. Bununla da kapatayım tekrar. Akılsız başın cezasını bildiğimiz üzere ayaklar çeker. Şimdi arkadaşlar e, bu tarafta nehir tek parça, tek parça biraz neyse geliyor. Bu tarafa e, şu ortadaki ada bir sağdan bir soldan denize ulaşıyor. Nehir, şu an altımızdaki nehir, deniz değil. Bir sağdan ve soldan olmak üzere ikiye ayrılıyor. İleride denize birleşiyor.
Bana deseler bu köprüyü bir daha geçeceksin. <laughs> Öyle oluyor zaten hayat. Hayat sürprizlerle dolu. Şu görülüyor mu bilmiyorum. İki tane minareye benziyor. Bakın kubbesi de var. Vallahi bak geçe, sabah geçerken gördüm onu. Dedim bu cami. Yani belli zaten ne oldu. Sen orada sağ, sağa dönünde dönüşte sen unut onu. Allah'ım yarabbim ya vallahi. Neyse vardır bir hayır. Vardır bir hayır, bilemiyoruz. Demek ki bu akşam, ne akşamı, saat kaç bu arada? Bir bakayım. Nasırlı ayakla. Bugün kaç? Bir bakayım hemen size söyleyeyim. Saat sekize beş var arkadaşlar. sekize beş var. Şu anki günlük, bugün mü bu? Evet. on üç kilometre olmuş. on üç kilometre. Helsinki'de on sekiz kilometre yürümüşüm. O sabah şeyle karşılaştık ya. Neyle? Bit pazarıyla. Bit pazarıyla karşılaştığımız günü on sekiz kilometre yürümüşüm. Arkadan girenler var. Ben sağda kalayım en iyisi. Evet. Bu nehri söylemek için açtım. O caminin orada açarım çünkü buraları daha önce çektim. Gerek yok. Zaten güneşe karşı da görüntü nasıl çıkıyor hiç bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Haydi hoşça kalın. Evet, karşı kaya yakaya, karşı yakaya geçtik arkadaşlar. İkinci sahne. Aynı sahne ikinci bölüm. Evet, bir de güneş tarafından bakalım dedim. Şöyle karşıya dikkatlice. Gerçi görüntü küçük değil mi? Evet, küçük. En azından güneş karşımızda değil. O tarafa doğru gitmeyeceğim. Şöyle dönelim. Hatta orada bir şey daha vardı. Üşendim ya dedim. Belki oraya da uğrarız. Birkaç şey eledim arkadaşlar. O Isaac, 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 İshak, İshak. Ha. Katedralin üstünde e, iki tane, birisi neydi? Petersburg Katedrali, bir de Minnesota mi? Tiyatrosu. İki tane bina vardı. Üşendim oraya çıkmaya. Dedim zaten halim yok. Dedim halim olsa camiye giderim. Eve gittim, biraz atıştırdım, uzandım. Biraz güç topladım. Cami için çıktım tekrar. Dedim dönüşte güneş batmaz gel belki. Tahmin ediyorum. On buçuk civarı batıyor. Helsinki ile aynı hemen hemen namaz vakitleri.
Dedim, akşamı da bugünü de böyle bitiririm. Yarın Tallinn inşallah. Tallinn'den ziyade ben sınırı merak ediyorum. Sınırda ne yaşayacağız gene? Ruslar ne çektirecek? Evet arkadaşlar. Camiye az kaldı. Orada açarım inşallah. Hoşça kalın.